Merhaba arkadaşlar, Hocam Burada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematiğin bir konusu olan bir çokluğun belirtilen yüzdesini bulma konusunu işleyeceğiz. Ve bu konuda çeşitli örnekler görerek konuyu iyi bir şekilde pekiştirmeye çalışacağız. Eğer hazırsanız öncelikle bir çokluğun belirtilen yüzdesi sorularında nasıl ilerlememiz gerekiyor, nasıl bulunuyor? Öncelikle kuralımızı görelim. Bir çokluğun belirtilen yüzdesini hesaplamak için dikkat edin, sayı yüze bölünür ve yüzde sembolünün yanındaki sayı ile çarpılır. Şöyle düşünelim arkadaşlar, yukarıki kısım bizim payımızdı, kesir çizgimiz ve paydamızdı. Ne yapacakmışız? Önce sayıyı paydaya bölecekmişiz, ardından pay ile çarpacakmışız. Peki örneklerimiz üzerinden de ilerleyelim, alıştırmalar yaparak daha iyi bir şekilde anlamış olalım. İlk örneğimizde üç yüz sayısının yüzde otuzunu soruyor. Öncelikle yüzde otuz. Bunu nasıl ifade ediyorduk ona bakalım. Yüzde dediği için kesir çizgimi çektim. Paydama yüz yazdım. Yüzde otuz. Payım kaçmış? otuzmuş. Peki ben üç yüz sayısının yüzde otuzunu yani otuz bölü yüzünü bulmak için ne yapıyormuşum? Sayıyı yüze bölüyormuşum. Sayıyı paydaya bölüyorum. üç yüz bölü yüz yan yana yapalım kısa yoldan. iki sıfırı buradan sildik, iki sıfırı buradan. üç bölü birden ne oldu? üç oldu. Peki sonrasında ne yapacakmışız? Yüzde sembolünün yanındaki sayı ile çarpılır. Yani neresiyle? Pay ile. O halde ne yapacağım? üç çarpı otuz yapacağım. Sıfırı görmüyoruz. üç çarpı üç dokuz ve sayımızın sonuna ne yapıyoruz? Sıfırımızı ekliyoruz. Ve böylelikle bulmuş olduk. üç yüz sayısının yüzde otuzu kaçmış? doksanmış diyoruz. Hızlıca ikinci örneğimize bakalım. iki yüz sayısının yüzde onunu bulalım demiş. Şimdi yüzde on nasıl bunu yazacağız? Paydamıza yüz yazacağız. yüzde on dediği için payımıza da on yazıyoruz. Peki öncelikle ne yapacağım? iki yüzü yüze yani paydaya böleceğim değil mi? Önce paydaya bölüyorduk. iki sıfırı buradan sildik, iki sıfırı buradan sildik, iki bölü birden iki diyorum. Peki şimdi ne yapacaktık? Pay ile çarpacaktık. iki çarpı on diyorum. Sıfırı görmeyin. iki kere bir. iki, bir sıfırı açtım ve sayının sağına yazdım. Böylelikle iki yüz sayısının da yüzde onu kaçmış? yirmiymiş diyoruz. Peki gelelim üçüncü örneğe. Üçüncü örnekte altı yüz sayısının yüzde yirmi beşi demiş. yüzde yirmi beşi nasıl ifade ediyorduk? Öncelikle onu yazıyoruz. yirmi beş bölü yüz. Peki altı yüzü önce yüze bölüyorum.
Sıfırlarımı sildim. altı bölü birden altı. Sırada hangi işlem kaldı? Pay ile çarpmak. O halde altı çarpı yirmi beş yapıyorum. Bunun da cevabı arkadaşlar yüz ellidir. O halde altı yüz sayısının yüzde yirmi beşi kaçmış? yüz elliymiş diyoruz. Peki bir arka sayfamıza geçelim. Alıştırmalarımıza devam edelim. İkinci soru bize neyi söylemiş? yetmişin yüzde kırkını hesaplayalım demiş. Şimdi burada farklı bir özellik var. Onu da soru üzerinden size göstereceğim. Öncelikle yüzde kırk. Bunu nasıl yazacağız arkadaşlar? Kesir çizgimi çektim. Paydaya yüz yazdım. Payıma da kırk dediği için kırk yazdım. Peki yetmiş sayısının yüzde kırkı. Önce ne yapmam gerekiyordu? yetmişi yüze bölmem gerekiyordu değil mi? Peki yetmiş yüze bölünür mü? Hayır, bölemeyiz değil mi? O halde ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Sadeleştirme. Bunu unutmamanız gerekiyor. Eğer sayımız paydadaki yüze bölünmüyorsa burada bir sadeleştirme işlemi yapmamız gerekiyor. Peki kırk ve yüzü nasıl sadeleştirebilirim? İkisi de aslında bakalım kaça bölünür? yirmiye bölünür. kırkı yirmiye bölersek iki, yüzü de yirmiye bölersek arkadaşlar kaç çıkar? beş çıkar. Peki sadeleştirilmiş hali kaçmış kesrimizin? iki bölü beşmiş. O halde şimdi ne yapacağım? Tekrar aynı mantık. Paydaya böleceğim. yetmiş dediği için yetmişi beşe bölüyorum. on dört. Ardından ne yapıyorum? Pay ile çarpıyorum. on dört çarpı iki yazıyorum. Buradan da yirmi sekiz. Yani bize verilen sayıyı eğer paydaya yüze bölemiyorsak öncelikle sadeleştirme yapıyoruz. Ardından yaptığımız işleme devam ediyoruz. Peki üçüncü örneğimize bakalım. üç yüzün yüzde seksenini hesaplayalım. Ne yapıyorum? yüzde sekseni kesir olarak yazıyorum. Kesir çizgimi çektim. yüz dedim. seksen dediği için payıma da seksen dedim. üç yüzün yüzde sekseni. O halde üç yüzü ne yapacağım? Önce paydaya böleceğim. üç yüz paydaya yüze bölünür. O halde bir sadeleştirme yapmamıza gerek yok. Ne yaptık? Sıfırları sildik. üç bölü birden üç dedik. Sırada hangi işlem kaldı? üç ile sekseni çarpmakta. Sıfırı görmeyin. sekiz çarpı üç, yirmi dört. Yanına da bir sıfır ekliyoruz. Cevabımız kaçmış? iki yüz kırkmış. Burada arkadaşlar yüze bölündüğü için üç yüz ne yaptık? Sadeleştirmeye gerek kalmadan paydayla bölme, payla çarpma işlemimizi yaptık. Peki bu alıştırmaları yaptıktan sonra biraz da problem şeklindeki, problem tarzındaki soruları nasıl çözüyoruz onlara geçelim ve dördüncü sorumuza devam edelim. Dördüncü sorumuzda seksen sayısının yüzde kırkı ile yüzde onunun toplamı kaçtır demiş. Şimdi böyle sorularda her zaman yaptığımız gibi soruyu bölerek ilerleyelim arkadaşlar. Ne demiş? seksen sayısının yüzde kırkı. Şimdi yüzde kırkı kırk bölü yüz değil mi? Artık bunu hepimiz biliyoruz. Peki seksen sayısının yüzde kırkı ne yapacağım? sekseni önce yüze böleceğim. Peki seksen yüze bölünür mü?
Hayır değil mi arkadaşlar? O zaman ne yapacağım? İkinci soruda yaptığım gibi hemen sadeleştirmeyi düşüneceğim. kırkı yirmiye bölerim, yüzü de yirmiye bölerim sadeleştirmek için. kırk bölü yirmiden arkadaşlar iki, yüz bölü yirmiden de ne kalıyor? beş kalıyor. Peki kesrimi sadeleştirdim. iki bölü beş. Şimdi ne yapıyorum? sekseni beşe bölüyorum. sekseni beşe bölersek on altı, ardından pay ile çarpıyorum. on altı çarpı ikiden de otuz iki diyoruz. Peki seksen sayısının yüzde kırkını bulduk. otuz ikiymiş. Şimdi ikinci kısma bakalım. yüzde onunun toplamı kaçtır? O halde şimdi de seksen sayısının yüzde onunu bulacağız. Yani on bölü yüzünü istiyor benden. Peki seksen yüze bölünmediği için ne yapıyordum? Sadeleştirme yapıyordum. O halde on bölü yüzde de sadeleştirme yapmam gerekiyor. Her ikisini de ne yapabiliriz? ona bölebiliriz değil mi? on ile sadeleştirebiliriz. Yani aslında sonundan bir sıfır silin demek. Bu da bir bölü on olarak sadeleşir. Şimdi sekseni ona bölebilirim. seksen bölü on diyorum. Sıfırları sildim. sekiz bölü birden sekiz. Ardından pay ile çarpıyorum. sekiz çarpı birden de sekiz diyorum. Yani seksen sayısının yüzde onu da kaçmış? sekizmiş. Peki biz bunları bulduk ama soru bitti mi? Bakın otuz iki de var şıkta, sekiz de var. Peki soru bize neyi soruyor? Devamını dikkatli okuyorum. Toplamı kaçtır? yüzde kırkı ile yüzde onunun toplamı kaçtır? yüzde kırkı kaçtı? otuz iki idi. yüzde onu kaçtı? sekizdi. Bana neyi soruyor? Toplamını soruyor. O halde iki artı sekiz on, elde var bir. üç artı birden de toplamı kaçmış diyoruz? kırkmış diyoruz ve A şıkkımızı doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, problem çözümlerimize hız kesmeden devam edelim. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Beşinci sorumuzda Mert yüz yirmi sayfalık kitabın yüzde otuzunu okumuştur. Peki buna göre Mert'in kitabında okumadığı kaç sayfa kalmıştır diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar şuraya kadar ne yaptık? Soruyu kestik. Şimdi Mert'in yüz yirmi sayfalık bir kitabı varmış ve bunun ne kadarını okumuş? yüzde otuzunu. Yani otuz bölü yüzünü okumuş değil mi? Peki Mert acaba ne kadarını okumuş? Biz bunu nasıl buluyorduk? Önce paydaya bölüyorduk, sonra pay ile çarpıyorduk. Peki yüz yirmi yüze bölünmeyeceği için bizim neyi düşünmemiz gerekiyor bu kesir arasında? Sadeleştirme değil mi? Peki o zaman ikisini de on ile ne yapabilirim? Sadeleştirebilirim. İkisinin de sonunda birer tane sıfır var. O halde sıfırları silelim ve sadeleştirilmiş hali kaçmış? üç bölü onmuş kesrimizin. O halde şimdi ne yapıyoruz? yüz yirmiyi ona bölüyoruz. yüz yirmi bölü on. İkisinden de bir sıfır sildik. on iki bölü birden on iki. Sıra geldi sayıyı pay ile çarpmaya. on iki kere üçten de ne diyoruz? otuz altı diyoruz. Peki Mert yüz yirmi sayfalık kitabın yüzde otuzunu okumuştur. Yani yüzde otuzu otuz altı olduğuna göre otuz altı sayfasını okumuş. Bunu bulduk. Peki bakalım soru bize neyi soruyor? Buna göre Mert'in kitabında okumadığı kaç sayfa kalmıştır? Şimdi bu okuduğu sayfa sayısıydı. Bana okumadığını soruyorsa ne yapmam gerekiyor? Toplam sayfadan okuduğu sayfayı çıkarmam gerekiyor ki kaç sayfa okumadığını bulalım, değil mi arkadaşlar? O halde gelin yüz yirmi eksi otuz altı yapalım ve sorumuzun yanıtını bulmuş olalım. sıfırdan altı çıkmayacağı için ne yaptık? ikiden bir aldık. ondan altı dört diyorum. Buradan bir aldığım için ne kaldı? iki bir kaldı. on bir eksi üçten de sekiz diyoruz. O halde kaç sayfa okumamış Mert? seksen dört sayfa okumamış diyoruz. Beşinci sorumuzun yanıtını da doğru bir şekilde çözüyoruz. Peki hız kesmeden altıncı soruya geçiyoruz. Altıncı sorumuzda Ozan'ın maaşı iki bin dört yüz T L'dir demiş. Peki patronu maaşına yüzde on zam yapacaktır. Ozan'ın zamlı maaşı kaç T L olacaktır? Şimdi Ozan'ın maaşı ne kadarmış? iki bin dört yüz T L'ymiş. Bunu bir yazalım. Devamına geçelim. Patronu maaşına yüzde on zam yapacakmış. Yani aslında ne? on bölü yüz değil mi? Peki on bölü yüzü acaba iki bin dört yüz T L'nin ne kadar? Yani ne kadar bir zam yapacak patron? Öncelikle onu bulalım. Ne yapıyoruz? Öncelikle paydaya bölüyoruz. Yani yüze. iki bin dört yüz yüze bölüneceği için ne yapıyorum? Hiçbir sadeleştirme işlemi yapmıyorum. İkisinde de iki sıfırı görmeyin. yirmi dört bölü birden yirmi dört diyoruz. yirmi dört dedikten sonra ne yapıyorum? Sayıyı payla çarpıyorum. Yani yirmi dört çarpı on yapıyorum. Sıfırı kapattım. yirmi dört çarpı bir. yirmi dört ve kapadığım sıfırı da ne yapıyorum? Sayının sağına ekliyorum. Yani Ozan'a patronu ne kadar maaş arttıracakmış? iki yüz kırk T L maaşına zam yapacakmış. Soru devamında bize ne soruyor? Ona bakalım. Ozan'ın zamlı maaşı kaç T L olacaktır? Şimdi Ozan iki bin dört yüz T L alıyordu. iki yüz kırk T L'de bir zam, yani bir artış olacağına göre, patronu bir zam vereceğine göre ne yapmam gerekiyor? iki bin dört yüz ile iki yüz kırkı toplamam gerekiyor ki Ozan'ın zamlı maaşını bulalım. O halde sıfır artı sıfır sıfır, sıfır artı dört dört, dört artı iki altı ve ikiyi de ne yapıyoruz? Yanına ekliyoruz. Yani Ozan'ın maaşının yüzde on zamlı hali ne kadarmış? iki bin altı yüz kırk T L'ymiş. Bu da B şıkkında olduğu için altıncı sorumuzun yanıtı da B şıkkıdır diyoruz. Peki arkadaşlar, son sayfamıza, bugünkü dersimizin son iki sorusuna geçelim ve artık bu konuda hiçbir sorun yaşamadan sorularımızı ve konumuzu çok iyi bir şekilde pekiştirmiş olalım. Yedinci soruyla devam ediyorum.
Etiket fiyatı doksan T L olan bir ürün yüzde yirmi indirimle kaç T L'ye alınır? Şimdi bir ürün almak istiyoruz. Örneğin bir kitap alacağız. Ürünü kitap olarak düşünelim ve kitabımızın fiyatı ne kadarmış? doksan T L'ymiş değil mi? Peki bu üründe yüzde yirmi indirim varmış. O gün bize yüzde yirmi indirim yapıyorlar. Peki öncelikle kesir olarak yazalım. yüzde yirmi yani yirmi bölü yüz değil mi? Yüzde dediği için paydama yüz yazdım. yirmi dediği için de payıma yirmi yazdım. Peki yüzde yirmi indirimle kaç T L'ye alınır? Bakalım indirim oranımız ne kadar? Yani doksan T L'nin yüzde yirmisi ne kadar, bunu bulalım. Peki doksan yüze bölünmüyor. Dikkat edelim. O zaman ne yapacaktık? Ne öğrendik? Sadeleştirme yapacaktık. İkisini de arkadaşlar ona bölebiliriz. Yani sonundan bir sıfır silebiliriz. O halde sadeleştirilmiş yeni kesirimiz ne oldu? iki bölü on oldu. Şimdi işlemimizi yapabiliriz. doksanı ona bölüyoruz. İkisinden de sıfır sildim. dokuz bölü bir dokuz. Ardından ne yaptık? Payımızı da çarptık. dokuz çarpı iki on sekiz dedik. Peki on sekiz T L ne yapılacakmış? Bir indirim yapılacakmış. Bize neyi soruyor? yüzde yirmi indirimle kaç T L'ye alınır? Şimdi indirimsiz hali kitabın doksan T L'ydi. Bugün bize on sekiz T L bir indirim yapılacak. Yani bu fiyattan on sekiz T L düşecek. O zaman yapacağımız işlem hangisi? Çıkarma işlemi. Sağ tarafta hemen doksan eksi on sekiz yapalım ve kitabımızın yüzde yirmi indirimli halini bulmuş olalım. Sıfırdan sekiz çıkmayacağı için ne yapıyorum? dokuzdan bir alıyorum. on eksi sekiz iki. dokuzum sekiz kaldı. sekiz eksi birden de yedi diyorum. Kitabımın yüzde yirmi indirimli hali yetmiş iki T L'ymiş. Bu da C şıkkında olduğu için yedinci sorumuzun yanıtı C şıkkıdır diyoruz. Evet, bugünün son sorusuna, sekizinci sorumuza bakalım. elli dönümlük bir arsanın yüzde otuzuna nohut, geriye kalan alana ise buğday ekilmiştir. Buna göre buğday ekili alan nohut ekili alandan kaç dönüm fazladır? Şimdi bu soru biraz size karmaşık ve uzun gelmiş olabilir. Aslında kolay bir soru. Ne yapıyoruz? Yöntemimiz ne? Her zaman soruyu bölerek kısım kısım yaparak ve yanına not alarak ilerliyoruz. Şimdi elli dönümlük bir arsamız varmış. Yazalım. elli dönümlük arsa. Peki bunun yüzde otuzuna nohut ekiliyormuş değil mi? Peki yüzde otuzu otuz bölü yüzü değil mi? Peki elli dönümlük arsanın yüzde otuzunu bulmak için ne yapmam gerekiyor öncelikle? elli yüze bölünmeyeceği için bir sadeleştirme yapmam gerekiyor. Peki ikisini de ona bölebilirim. Yani sonundan bir sıfır silebilirim. O halde sadeleştirilmiş hali kesirimin ne oldu? üç bölü on oldu. elliyi öncelikle ne yapıyorum? Paydaya bölüyorum. Sıfırları silin. beş bölü bir beş. Sırada pay ile çarpmak kaldı. beş çarpı üçten de on beş. Peki benim bulduğum bu sonuç ne? Dikkat edin. Nohut. Nohut ekilen alan. yüzde otuzuna nohut diyordu. O halde on beş nohut ekilmiş değil mi? on beş dönümlük alana nohut ekilmiş. Peki soruya devam edelim. Geriye kalan alana ise buğday ekilmiştir. Peki geriye kalan alan ne kadar? Bakın elli dönüm dersem ne yaptım? on beş dönümüne nohut ektim. O halde geriye kalan yani elliden bir azalış oldu değil mi? elli eksi on beşine de buğday ekildi. elliden on beşi çıkarıyorum. sıfırdan beş çıkmayacağı için beşten bir aldım. on eksi beş, beş. Burası dört kaldı. dört eksi birden de üç. O halde otuz beş dönümlük alanına da ne ekilmiş? Buğday ekilmiş. Peki iki kısmı da buldum. Soru bize neyi soruyor? Devam edelim. Buna göre buğday ekili alan nohut ekili alandan kaç dönüm fazladır? Buğday ekili alan ne kadar? otuz beş dönüm. Nohut ekili alan ne kadar? on beş dönüm. Ne kadar fazla olduğunu bulmak için ne yapmam gerekiyor? Buğdaydan nohut ekili alanı çıkarmam gerekiyor. O halde son bir işlem olarak otuz beş eksi on beş yapıyoruz. beş eksi beş sıfır, üç eksi bir de iki. Yani buğday ekili alan nohut ekili alandan kaç dönüm fazlaymış? yirmi dönüm fazlaymış diyoruz. B şıkkımızı doğru yanıt olarak bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugün bir çokluğun belirtilen yüzdesini nasıl bulmamız gerektiği ile ilgili çeşitli örnekler ve problemler çözdük. Siz de benimle videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu şimdi en başa sarın ve çözümleri görmeden biraz da kendiniz deneyerek soruları yapmayı deneyin. Bakalım aynı sonuçlara ulaşabilecek miyiz? Eğer aynı sonuçlara ulaşabildiyseniz tüm sorularda aynı sonuçlara ulaştım veya şu sorularda aynı sonuçlara ulaşamadım şeklinde yorumlar olarak bize iletebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip gelecek videolardan haberdar olmak ve videoları ücretsiz bir şekilde izlemek için Hocam Burada kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda öğrenmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.